Kamil kim gelmiş bak.
He?
Fatih abin gelmiş.
Parmağı hatırladın mı sen?
<laughs> Öpücük yolluyor oğlum.
He? Şu parmağı <laughs> hatırladın mı sen?
Kim? Isıracak mı?
He? Isıracak mısın?
Yakala. Tut. <laughs>
<laughs> Sen niye parmağımı ısırdın? Öyle öpücükle kurtaramazsın.
Gel. Gel oğlum öpsün lan.
Yok oğlum. Yok. Yok oğlum.
Öpsün.
Hayır abi.
<laughs> Öpsün lan Fatih.
<laughs>
Kaç gün ağrıdı?
Abi akşama kadar ağrıdı ya.
Geçenlerde Fatih'i yakaladı. Parmağından dışarı tuvaletini yaptırmaya çıktığımızda. Ateşle çiçeklere. Fatih'i ateşledi bu sefer. <laughs>
Sen niye öyle bir şey yaptın ya?
Fatih'e kız, salla Fatih'e kafa.
He? Şu parmağı görüyor musun?
Gider yap, gider.
Hatırlıyor musun bunu? Yaklaştırma oğlum. Uçacak şimdi. <laughs>
Baksana kabarmaya başladı.
Isırdı.
He?
Fatih korkma ya, koca adamsın, yaklaşsana oğlum.
Ya yapma. Yok abi o ağızdan ceviz kırıyor adam.
Gel kanka gel. Gel ısırsın. Kim gelmiş? Dostun gelmiş.
Yapma ya.
Ne yapıyorsun demedin.
Ne yapıyorsun?
Söyle.
Yalnız ne yapıyorsun? Papağan söylemesi gerekirken Fatih söylüyor bunu.
<laughs>
Fatih ama her gördüğünde ne yapıyorsun diyordu.
Ne yapıyorsun?
En son kaptı. <laughs>
Titriyor mu lan? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun demek istiyor.
Heyecanlandım moruk. Atlayacak üstüne.
Ne yapıyorsun?
Tut, tut, tut oğlum.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Adaletsizler.
Oğlum biz kuş yetiştirmiyoruz ya.
<laughs> Kaplan yetiştiriyorsunuz kaplan.
<laughs> Hadi bay bay yap ağzını. Bay bay yap. Aferin. Hadi beni öp onu öp.
Hadi eyvallah.
Hadi beni öp oğlum. Yap. Ses çıkar. Ne oldu oğlum? Ha, orada öpüyorsun. Çakal öp. Öpmüyor bak, görüyor musun? Çocuğa tutuldu yine. <laughs> Fatih'i ısıracak. Hadi kop. Gitti. Yok. Kilitlendi dayı. Kilitlendi. Tedirgin oldu yine. Neyden korktun oğlum? Hadi geç. Hopla. Al. Tedirgin tedirgin. Şimdi bunu atıp fırlatıp atması lazım.
Ama daha hafif kalemler.
Yo onu da fırlatıyor. Her gün oynuyoruz. Kilitlendi ama Fatih'e kilitlendi. Hadi ey başını seveyim oğlum ya.
Kamerada var ya, kameradan da korkuyor.
Bak nasıl şey yapıyor. Titriyor. Ne oldu oğlum? He? Ne oldu? Gel hadi. Gel. Gel gel. Sen gel oğlum. Gel. Evine git hadi. Yürü. Hadi geç. Pislettiğin yerlere geç hadi. Yürü.
Bugün hiç konuşmadı.
O eski belalısını buldu ya.
Harbiden adamın parmağını çok kötü ısırdı ya.
Eski videosu var ya.
Nasıl kanattı? Bir ay böyle ağrıyor ağrıyor, elim çok kötü falan deyip duruyordu.
Şimdi sana atlayacak. <laughs> Geliyor.
<laughs> Sen var ya bir gel bakayım gel.
Çakal.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay Kamil.
Ne yapalım? Bu amca ne diyor?
Ne yapalım?
Beğen butonunu tıkla.
Ya tıklamayın ya.
<laughs>
Kamil hadi bay bay yap. Salla. Bizi beğenseler ne olur, beğenmeseler ne olur ya.